Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba hocam.
Bugünkü konumuz kalıtımın genel esasları. Önemli bir konu. Üniversite sınavında sık sık sorularıyla karşılaştık.
Evet.
Fotoğrafta gördüğünüz kişi de kalıtımın temelini atan Gregor Mendel.
Mendel amca.
Mendel amcamız, evet.
Evet.
Kalıtım ve genetik tanımlarıyla başlayacağız. Anne ve babada bulunan türe özel özelliklerin yavrulara aktarılmasına kalıtım denir.
Evet.
Genetik ise kalıtsal farklılık ve benzerliklere yol açan faktörleri inceleyen biyolojinin bilim dalıdır. Genetik bilimi. Kalıtımın tarihsel gelişimine bakacak olursak, Aristo sık sık ismini duyuyoruz. Fizik ve kimyada da geçer. Kalıtımın kan yoluyla sağlandığını söylemiştir. Basit bir söylem ama zamanına göre önemlidir. Şu an günümüzde geçerli yoktur. Koellreutter bitkilerde melezleme çalışmaları yapmıştır. Mendel işte bizim için önemli olan bilim adamı. Bezelyeler ile kalıtım biliminin temelini oluşturmuştur. Dersin başında fotoğrafını gördüğümüz amca.
Evet.
Sutton ve Theodor Boveri kalıtım faktörlerinin kromozomlar üzerinden aktarıldığını ispatlamıştır. 1909 yılında Wilhelm Johannsen ilk kez gen terimini kullanmıştır. Buradaki ifadeye dikkat edin. Gen şu an günümüzde de kullandığımız terim. 1953'te Watson Crick DNA'nın moleküler yapısını açıklamıştır. Yine önemli bir bilim adamı, şu anki DNA modelinin temelini atan bilim adamlarıdır.
Evet hocam. Bu bilim adamları sınavda çıkar mı hocam?
Bilim adamları sınavda çıkabilir. Çünkü Milli Eğitim müfredatına alındı. Yani dikkat etmekte fayda var. Özellikle altını çizdiklerim o iki önemli bilim adamı.
Tamam hocam.
Genetikte bahsedilen farklılık ve benzerlikler iki yolla belirleniyor. Bu bir kalıtım, iki çevredir. Bazı özellikler kalıtım ve çevrenin etkisiyle de ortaya çıkabilir. İleride göreceğiz örneklerini. Evet, kalıtımın ve çevrenin etkisiyle ortaya çıkan özelliklere örnekler. Mesela kalıtımın etkisiyle belirlenen özellikler renk körlüğü, kan grubu, çok parmaklılık, parmak izi, yapışık ya da serbest kulak memesi, dil yuvarlama, göz rengi, kalın dudaklılık. Mesela buradaki özelliklerin hepsi sadece kalıtımın etkisiyle ortaya çıkar. Çevrenin etkisiyle belirlenen özelliklere örnek ise mesela hamilelikte kullanılan uyku ilacı, anormal kol ve bacak gelişimine sahip bebeklerin doğmasına sebep olabiliyor. Aşırı yemeğe bağlı obezite de yine çevrenin etkisiyle ortaya çıkan özelliklere örnektir.
Evet.
Evet, burada demek ki yemeye içmeye dikkat ediyoruz.
Evet hocam.
Evet, bir CIX bilgi. Bazı karakterde hem kalıtımın hem çevrenin etkisi bu özelliğin ortaya çıkmasını sağlar. Buraya dikkat edelim. Yani kalıtım ve çevre birlikte etki ediyor. Mesela çuha çiçeğinin 30-35 derecede beyaz çiçekli, 15-20 derecede kırmızı çiçekli olması. Burada hem kalıtımın hem de çevrenin etkisi vardır. Şöyle ki mesela çuha çiçeğinin beyaz ya da kırmızı çiçekli olması bunun genetik özelliğidir. Ancak bu özelliğin ortaya çıkmasında sıcaklık da etkilidir. Mesela 30-35 derecede beyaz, 15-20 derecede kırmızı çiçekli olması. Yani burada hem kalıtımın hem de çevrenin etkisi görülüyor.
Evet hocam.
Şimdi önemli bir konu başlığımız, alt konu başlığımız genetikte kullanılan temel kavramlar. Bu neden önemli? Çünkü burada göreceğiniz tanımlarla ileride soruları çözebileceksiniz. Özellikle ilk ikisi çok karıştırılan temel kavramlardır. Buraya dikkat edelim. Karakter bireyler arası çeşitlilik gösteren kalıtılabilir özelliklerdir. Özellik ise karakterin her bir farklı tipidir. Şöyle örnek verelim. Mesela göz rengi karakterdir. Ama siz mavi göz dediğiniz zaman bu karakterle ilgili özelliği söylemiş oluyorsunuz. Veya tohum şekli bir karakterdir. Ama tohum şeklinin mesela yuvarlak ya da buruşuk olması bu bunun özelliğidir. Yani karakter ve özelliği bu şekilde ayırt edebilirsiniz.
Evet hocam.
Gen, kromozomlar üzerinde bulunan karakterin ortaya çıkmasını sağlayan DNA parçasıdır. Lokus ise genin adresidir. Yani genlerin kromozom üzerinde bulunduğu bölgelere lokus adı veriliyor. Alel gen geçmiş yıllarda çıktı bunun sorusu. Biri anneden, diğeri babadan gelen ve aynı özelliği gösteren genlerdir. Mesela diyelim ki anneden yeşil göz, babadan kahverengi göz rengi çocuğa aktarıldı. Biz bu iki gene alel gen diyoruz.
Anladım hocam.
Evet. Kavramlara devam edecek olursak, örneğin homozigot, heterozigot, bunlar da çok sıklıkla duyacağımız kavramlardan. Bir karakteri belirleyen alel genlerin aynı olması durumudur. Yani aynı yönde etki eden genler. Heterozigot ise bir karakteri belirleyen alel genlerin farklı olması durumudur. Farklı yönde etki edecek.
Evet.
Dominant gen, diğer ismi baskın gendir. Heterozigot durumda etkisini fenotipte gösteren gendir. Büyük harfle ifade edilir. Biz genleri harflerle ifade ediyoruz. Baskın olanı da büyük harfle gösteriyoruz. Resesif, diğer ismi çekinik gendir. Sadece homozigot durumda etkisini fenotipte gösterebilen gendir. Küçük harfle ifade edilir. Yani çekinik gen küçük harfle ifade ediliyor. Hatta bununla ilgili bir dizi var. Dominant Teyze ve Selami.
Evet, çocuklar duymasın.
Hatırlarsanız evet.
<laughs>
Dominant, niye dominant deniyordu ona? Çünkü baskın bir karakterdi oradaki kişi. <laughs>
Evet.
Evet, fenotip bir canlının dış görünüşüdür. Yani fenotip canlının yaşına ve çevre şartlarına göre değişebiliyor. Genotip ise canlının taşımış olduğu genlerin tamamıdır, tümüdür. Mesela biraz önceki tanımlarla bunu pekiştirecek olursak, büyük A büyük A bu ne demekti? Aynı yönde etki ettiği için biz buna homozigot demiştik. Homozigot.
Evet.
Peki büyük A neydi? Baskın. O zaman bu kişi homozigot baskın genotipli.
Evet hocam.
Evet, ikinci örnekte ne var? Farklı yönde etki ediyor. Burada heterozigot durumu var.
Evet.
Büyük harf görüldüğü için de bu kişi yine baskın fenotipli olmuş olacak. Küçük a küçük a ise yine aynı yönde etki ettiği için homozigot olacak. Yalnız küçük a olduğu için ne olacak? Resesif, yani çekinik genotipli olacak. Bunu bu şekilde ifade edebiliriz.
Evet hocam.
Evet, gelelim bağlı genlere ve bağımsız genlere. Bağlı genler bir kromozom üzerinde bulunan bütün genlerdir. Bu genler beraber aktarılır. Yani bir kromozom üzerinde genlerin olduğunu düşünün. A, B, C geni. Bunun karşılığını da çizelim. Küçük a olsun, büyük B olsun, büyük C olsun. Bakın buradaki 3 tane gen birlikte aktarılır. Buna bağlı genler diyoruz biz.
Anladım hocam.
Bağımsız genler ise farklı kromozomlar üzerinde bulunan genler. Yani biz mesela yukarıdaki örneği bağımsız genlere çevirecek olursak şöyle yapmamız gerekiyor. Bir kromozom üzerine bir gen çizmemiz gerekiyor. Yani burada A, B, C genleri farklı kromozomlar üzerinden aktarılıyor. İşte bunlara da bağımsız genler deniyor. Bu ileride işimize çok yarayacak. Buraya dikkat edelim. Evet, şimdi genetiğin matematikle birleştiği yere geldik. Genetik ve olasılık. Mendel amcanın temelini attığı konu.
Evet.
Şansa bağlı bir olayın bir defa denenmesinden elde edilen sonuçlar aynı olayın daha sonraki denemelerdeki sonuçlarını etkilemez. Yani burada bağımsız bir olay var. Bozuk parayla yazı tura atmaya benzer bu. Mesela sürekli yazı, sürekli tura, bir yazı bir tura gelme ihtimali hep birbirinden bağımsızdır. Genotipi büyük A küçük a olan bir kişi olsun. Bunun gametlerinin gelme olasılığına bakacak olursak. Bunu şöyle düşünüyoruz.
Evet.
Şimdi iki ihtimalimiz var. Ya büyük A gelecek ya küçük a gelecek. Yani 2'de 1 ihtimalle büyük A, 2'de 1 ihtimalle küçük a gelecek. Tabi bu şu demek değildir. İlki büyük A geldiyse ikincisi de mutlaka küçük a geliyor yani olabilir diyemeyiz.
Evet. Belli olmaz.
Yani bu şöyle de söyleyebiliriz bunu. Mesela bir ailenin ilk çocuğu kız oldu, ikinci çocuğu erkek olacak diyemeyiz. Hepsi kız da olabilir. Yani gelme ihtimalleri 2'de 1 ama peş peşe de aynı gen gelebilir. Bunu demek istiyorum.
Evet.
İkinci ailenin, mesela ikinci örneğimizin genotipi büyük A büyük A. Şimdi bu durumda mutlaka büyük A gelecek. 2'de 1 ihtimalle de büyük A, 2'de 1 ihtimalle de büyük A. O yüzden biz bunu bu şekilde değil, %100 yani 1 bölü 1 A geleceğini söyleyebiliriz.
Evet.
İkinci durumumuz, bağımsız iki olayın birlikte olma şansı onların ayrı ayrı olma şanslarının çarpımına eşittir. Mesela heterozigot baskın bir birey ile homozigot çekinik bir bireyin çaprazlanmasıyla hangi döller meydana gelebilir? Bunu bir kutu içerisinde görüyoruz. Büyük A, küçük a bu birinci bireyimiz. Burada da %100 ihtimalle küçük a, yani burada küçük a küçük a var ama %100 ikisi de aynı olduğu için bir tanesini yazdık. Ve bunları çaprazlıyoruz. Mesela 1 bölü 1 çarpı 1 bölü 2, 1 bölü 2. Yani bununla bunu çaprazladığımızda bu genotipin gelme ihtimali %50'dir.
Evet.
Veya ikincisini sordu diyelim. Bununla bunu çarptığınızda yine 1 bölü 2 ihtimalle küçük a küçük a gelecektir. Burada birbirinden bağımsız olayların hesaplanması yapılırken çarpıldığına dikkat edin. Burada bazı arkadaşlarımız topluyorlar. Yanlış sonuca götürür bizi. Evet, Mendel çalışmaları ve ilkeleri bu sıklıkla karşımıza çıkacak bir konudur. Çaprazlamaların temelini atan bilim adamıdır. Mendel çalışmalarını bezelye bitkisi üzerinden yapmıştır. Bunun bezelyeyi seçme nedeni, yani bu bilim adamının bezelyelerle çalışma nedenleri şu şekilde. Mesela kolay yetişen bir bitkidir. O yüzden çalışmaya hız kazandırır. Çabuk döl vermesi yine onun için pozitif bir özellik. Farklı ve çok sayıda karaktere sahip olması. Mesela tohum şeklini inceleyebilirsiniz. Veya tohumun rengini inceleyebilirsiniz.
Evet hocam.
Veya çiçek durumunu inceleyebilirsiniz. Yani çok sayıda inceleyebileceğiniz özelliği var. Çiçeklerin kendi kendini dölleyebilmesi ve yapay döllenmeye de elverişli olması. Bu ne demektir? Bu yapay döllenme, yani kendi elinizle istediğiniz bitkileri çaprazlayabiliyorsunuz. Bu da bir avantaj. O yüzden Gregor Mendel bu bezelyeleri çalışmalarında kullanmıştır.
Evet.
Şimdi gelelim gamet çeşidi bulma, yani hesaplama sorularına. Gametler mayoz bölünme ile oluşturulur. Bu yüzden gametler ana canlının yarısı kadar gen ve yarısı kadar kromozom taşır. Homozigot canlılar tek çeşit, heterozigot canlılar ise iki çeşit gamet oluştururlar. Aşağıda bunun örneği var. Her gamet bir genle temsil edilir. Bunu daha önceden de belirtmiştik. Mesela tek karakter bakımından homozigot ve heterozigot durumdaki bireyler. Homozigot durumdaki bireyler mesela büyük A büyük A, buna ne demiştik biz? Homozigot baskın, hatırlatmış olalım.
Evet.
Küçük a küçük a, buna ne demiştik? Homozigot çekinik.
Resif.
Resesif, evet, güzel. Heterozigot durumda olanlar büyük A küçük a. Bunlarda peki bu büyük A küçük a olduğu için baskın mı olacak, çekinik mi olacak? Baskın olacak. Neden?
Baskın.
Çünkü bir tane baskın gen varsa çekiniğin üzerinde baskı kuruyor. İsminden anlaşıldığı gibi. Evet, şimdi gelelim iki karakter bakımından. Burada bir formülümüz var. Hem formüllü hem de formül kullanmadan nasıl çözüleceğini göstereceğim ben sizlere. 2 üzeri n formülüyle bulunur. N heterozigot karakter sayısıdır. Yani karakterleri sayacağız. Kaç tane içerisinde heterozigot varsa bizim n ile gösterdiğimiz sayı o. Mesela homozigot durumda büyük A büyük A ve büyük B büyük B taşıyan bir birey acaba kaç çeşit gamet oluşturabilir?
Evet hocam.
Şimdi bunlar homozigot olduğu için biz neyi sayıyorduk? Heterozigot. Elimizde var mı? Yok. O zaman 2 üzeri 0 nedir?
Yok.
1. Gördüğünüz üzere bir çeşit gamet oluşturuyor. Yani burada 2 üzeri n'e 0 yazarsanız 2 üzeri 0 eşittir 1, bir çeşit gamet oluşturur.
Evet.
Yani illa heterozigot olacak diye bir kaide yok. Peki heterozigot olursa? Mesela birinci karakter bakımından heterozigot, ikinci karakter bakımından da heterozigot. Bu durumda formülümüzdeki n kaç olacak? 2 üzeri n.
2.
Şimdi burada iki tane heterozigot olduğu için 2 olacak.
2 olacak.
Çok güzel. 2 üzeri 2'den 4 çeşit.
4.
Burada da görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4 çeşit gamet. Yani formülle çok rahat bulunabilecek bir sistem.
Sorular bu şekilde mi gelir hocam?
Sorular bu şekilde gelecektir. Burada 2 üzeri n formülüyle çok rahat çözebilirsiniz. Yani burada dikkat etmeniz gereken şey biraz önce öğrendiğimiz homozigot ve heterozigot durumlu genotipleri ayırt edebilmektir.
Evet.
Yani buraya baktığında bunun homozigot olduğunu, bunun heterozigot olduğunu biliyorsanız çok rahat bir şekilde bu soruları çözersiniz.
Evet hocam.
Evet. Peki bu gamet çeşidini etkileyen faktörler neler? Biraz önce hesapladığımız şeylerdeki çeşitliliği etkileyen faktörler. Çok sayıda gamet oluşturma, yani buradaki gen sayısı bunu etkileyebilir. Ayrılmama olayı, bu bir olağanüstü durumdur. Doğal bir durum değil, bu bir hastalık. Karakterlerin homozigot ya da heterozigot olması. Biraz önce hatırlayın 2 üzeri 0 ve 2 üzeri 2 bulmuştuk.
Evet.
Homozigot durumda ve heterozigot durumda. Bakarsanız burada homozigot durumdaki karakterler gamet çeşidini az yönde etkiler. Yani bir çeşit, iki çeşit. Yalnız burada heterozigot sayısı arttıkça yani gamet çeşidi de artıyor.
Evet.
1'e 4 örneğinde olduğu gibi. Genlerin bağlı ya da bağımsız olması, bunu da biraz önce görmüştük. Bağlı genler daha az çeşitte gamet oluşturur. Bağımsız genler daha çok çeşitte gamet oluşturur.
Evet.
İleride çözeceğiniz sorularda bunlar size yardımcı olacaktır. Gelelim çaprazlamalara.
Monohibrit çaprazlama. Burada mono Latince'de bir demektir. Hibrit de melez anlamına gelir. Buradan şu sonuç çıkar. Bir karakter bakımından heterozigot olan bireyler monohibrit oluyorlar. Mesela bezelyelerde tohum rengi örneği üzerinden buna bakalım. Sarı, tohum rengi sarı olan birey büyük S ile gösteriliyor. Demek ki buradan ne anlıyoruz? Sarı tohum baskın özellikte. Küçük S yeşil tohum. Bu da çekinik özellikte. Birinci ebeveynlerin çaprazlanması büyük S ve küçük S. G ile gösterilen gamet, yani büyük S'den büyük S gameti, küçük S'den de küçük S gameti oluşuyor ve bunlar çaprazlandığında oluşan yeni bireylerin %100'ü büyük S ve küçük S olur. Çünkü başka gen gelme ihtimali yok. %100 sarı olur. Burada genotip çeşidi 1'dir. Fenotip çeşidi de 1'dir. Neden? Bu gördüğünüz genotiptir. Yani bütün bireyler büyük S küçük s olacağı için bir çeşittir. Fenotip ise sarı renkli olma, yani dış görünüştü. Hatırlatayım.
Evet.
%100 sarı oldukları için burada da bir çeşit fenotip var. Yani bu çaprazlama sorularında genotip ve fenotip çeşidine bakarken genotipte genlerin çeşitliliğine, fenotipte de ortaya çıkan dış görünüşe bakacağız.
Evet hocam.
İkinci sorumuz iki heterozigot çaprazlama. Dikkat edin. Oluşan gametler bu sefer iki çeşit olacak. Bir büyük S, bir küçük S. Yine bu ebeveynden de bir büyük S ve bir küçük S gelecek. Ve oluşan yavruların genotip durumları bunlar çaprazlamada. Bakarsanız bir tane homozigot baskın, iki tane heterozigot baskın, bir tane de homozigot çekinik var. Şimdi bu durumda genotip ve fenotip oranlarımız değişti.
Evet.
Sayalım birlikte. Mesela bir çeşit homozigot baskın var.
Evet.
Evet, buraya 1 yazdık. İki tane heterozigot baskınımız var.
Evet.
2 yazdık. Bir tane de homozigot çekinimiz var. Demek ki 1, 2, 1 oranında genotip geliyor.
Evet hocam.
Fenotipte neye bakıyorduk? Dış görünüşe. Peki bu sarı renklidir. Yazalım. Bu ikisi de sarı renklidir. O zaman bu ikisinin hiçbir farkı yoktur fenotip olarak.
Evet.
Elimizde 1, 2, 3 adet sarı var.
Evet.
Bu ise küçük s küçük s, bu yeşil renklidir. Bu farklı bir durum. 3'e 1 oranında fenotip oranı yakalamış oluruz.
Evet hocam, anladım.
Demek ki burada genotip çeşidi ve fenotip çeşidini bu şekilde gösteriyoruz ve sayarken dikkat ettiğimiz şey, tekrar edelim, bu çok önemli. Genotipte gen durumlarına, fenotipte dış görünüşe bakıyoruz.
Evet.
Bu oranı biz formülle de yakalayabiliriz. 3 üzeri n ve 2 üzeri n. Yalnız bu 2 üzeri n formülü gamet çeşidindekiyle karıştığı için ben bu yoldan yapmanızı tavsiye ederim. Birinci yoldan.
Evet. Şimdi monohibrit çaprazlama sonuçlarına geçtik. Burada birkaç tane yasa var. Gregor Mendel'in elde ettiği sonuçlardan çıkarttığı belirli yasalar.
Evet.
Bağımsız ayrılma yasası. Bir karakterin ortaya çıkmasından sorumlu iki alel gamet oluşumu sırasında birbirinden ayrılıp farklı gamete gider. Yani şunu demek istiyoruz. Büyük A küçük A ile göstermiştik mesela bir örnekte. Bu ayrı gamete, bu da ayrı gamete gider. Bu olaya bağımsız ayrılma yasası deniyor. Ve bunun farklı gamete gitmesini yanındaki gen etkilemez. Bağımsız şekilde ayrılırlar. Benzerlik yasası, oluşan F1 dölündeki yani ilk nesildeki bütün bireylerin birbirine benzemesidir. Yani birey heterozigottur. Bunu nasıl göstereceğiz biz? Mesela şöyle bir aileden oluşan çocuklara bakacak olursak hepsi bu şekildedir.
Evet.
İşte biz buna benzerlik yasası diyoruz. Gizlilik baskınlık yasası ise farklı genotipteki iki arı yani saf döl çaprazlandığında F1 dölündeki bütün bireylerin aynı fenotipte olduğunu yani ata döllerden baskın olana benzediğini bulmuştur. Burada da bunun örneğini görüyoruz. Mesela burada baskın özellikte bir karakter, burada çekinik özellikte bir karakter var. Çaprazlandığında %100 ata bireye benziyor. Buna da gizlilik baskınlık yasası adı verilir.
Evet hocam.
Evet, şimdi monohibrit çaprazlamadan sonra dihibrit çaprazlamaya geçtik. İki karakter bakımından heterozigot olan bireylere dihibrit denir. Bakın hibrit melez demekti. Di 2 demekti. Bu sefer iki tane heterozigot çaprazlayacağız. Yine tohum rengi örneğini kullanabiliriz. Sarı tohum ve tohumun şekli olan düz tohum.
Düz
Burada da yeşil tohum ve buruşuk tohum. Bu iki karakter bakımından heterozigot bireyleri çaprazlayacağız. Önce şununla başlıyoruz. Homozigot bireylerin çaprazlanmasıyla başlıyoruz. Bu heterozigot, bu da heterozigot gamet getirecek genler ve bunlar çaprazlandığında oluşan ürünlere bakarsanız %100 heterozigot durumludur.
Evet.
İkinci durumda heterozigot durumda olan bireyler çaprazlanıyor. Yani homozigottan elde edilen heterozigotlar tekrar çaprazlanıyor. Bu durumda bu kutucuk üzerinden nasıl yerleştireceğinizi göreceğim.
Göstereceğim. DS, büyük D, küçük S, yani şuradakileri buraya yerleştiriyoruz. Küçük d, büyük S. Aynı olay burada da var. Çaprazlama yaparken bu çok basit bir yöntemdir. Punnett karesi adı verilir. İşinizi çok kolaylaştırır. Mesela bu ikisini çaprazladığınızda büyük D, büyük D, büyük S, büyük S'ye gelir.
Bulmaca gibi.
Bulmaca gibi. Örneğin mesela şununla şunu çaprazlasak nereye yazacağız? Kesişimlerine. Buraya yazarsanız küçük d, küçük d, büyük S, büyük S olarak görünür.
Evet.
Yani burada bulamayacağınız ihtimal yoktur. Bu şekilde doldurabilirsiniz. Ve genotip çeşidi 3 üzeri n'den 9 bulunuyor. Biz bu formülü kullanmıyorduk. Bunun yerine buradaki kareyi oluşturarak sayarsanız daha sağlıklı olur. Çünkü formülü unutma ihtimaliniz de var. Fenotip oranı ise 9, 3, 3, 1'dir. Arkadaşlar bunu aklınızda tutarsanız iyi olur. Bugüne kadar böyle uzunca çözülebilecek bir soru üniversite sınavında gelmemiştir. Biz bunu 2 tane heterozigot için 3 tane, 4 tane, yani istediğiniz kadar bunu çoğaltarak bulabilirsiniz. Yalnız böyle bir soru bugüne kadar gelmedi. Geleceğini de pek zannetmiyorum. Çünkü en az 4-5 dakikayı alacak bir sorudur bu.
Evet.
Evet. Arkadaşlar bugünkü dersimiz burada sona eriyor. Hepinize başarılar diliyorum. Bol bol soru çözmenizi öneririm.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.